Efendim Kader.
Alo Songül, ne yapıyorsun?
Evde değilim. Güneylerin kapısının önündeyim. Kader ben dayanamıyorum. Öleceğim üzüntüden. Benim Güney'le konuşmam lazım.
Sakın, sakın kapıyı çalma, bir şey anlatacağım.
Neden, ne oldu ki?
Ay ya, klasik Güney hareketleri işte. Sen orada kendini paralarken harikayla eğleniyormuş.
Ne?
Meral sarmaş dolaş fotoğraflarını görmüş.
Ya Kader bari yüz yüze söyleseydik.
Bir dakika. Söyleyeyim mi Meral'e, yollasın mı fotoğrafları?
Hayır göndermesin. Görmek istemiyorum. Kapatıyorum.
Ya,
Aferin.
yani.
Kızım sende hiç gurur yok mu? Seni arayan yok, soran yok, peşinden koşan yok ya. Niye geldin sen yine?
Güney evde mi?
Yok. Arkadaşlarıyla dışarı çıktı. Gençliğini yaşıyor. Sen de artık düş oğlumun yakasından.
Songül. Bekle.
Ya dışarıda değil miydin sen?
Sen hala annemin söylediklerine inanıyor musun? Odadaydım kızım, ancak koştum.
Duyduklarım doğru mu Güney?
Ne duydun?
Ya harikayla dışarı çıkmışsın. Eğlenmişsin, ne bileyim fotoğraf çekilmişsin falan.
Hemen gelip yetiştirdiler mi sana? Harikayla falan buluşmadım ben Songül. Tek başımaydım, orada karşılaştık. Zaten çok içmiştim, anlamadım bile, birden çat diye çekti fotoğrafı.
İçmelere doyamadım be Güney. Ben de evde sana acaba haksızlık mı ettim diye kendimi paralarken sen keyfine bakıyormuşsun işte.
Bak gene aynı şeyi yapıyorsun. Biri bir şey söyledi diye anlamadan dinlemeden hemen kesiyorsun cezamı. Evet, içtim, çok üzgündüm çünkü sevgili karım beni evden kovdu.
Evet kovdum çünkü sevgili kocam benden utanıyormuş.
Ben senden utanmıyordum Songül. Ya ben senden nasıl utanayım kızım ya? Sadece yeni tanıştığım çocuklara karımın benim yüzümden üniversite sınavına giremediğini söylemeye korktum. Bu kadar. Utandığım kişi sen değildin. Kendimden utandım ben.
Sonra da koşa koşa kendine eğlenceler mi verdin Güney? Aferin yani. Gerçekten aferin sana.
Songül, seni seviyorum. Seni çok seviyorum. Aşkım ne olur küs kalmayalım biz lütfen. Ne olur.
Ben de seni çok seviyorum Güney. Ama anlaşamıyoruz.
Nasıl anlaşamıyoruz ya? Nasıl anlaşamıyoruz kızım? Biz Maria ile Leonardo'yuz ya. Ben senin gözünün küçücük bir hareketinden ne istediğini anlıyorum. Sen iste, yemin ediyorum şu gökyüzündeki güneşi ayı alayım, ayaklarına sereyim ama... Lütfen Songül. Biz böyle olmayalım lütfen.
Sen benim sefil hayatıma ayak uyduramadın Güney. Bak ben Zehra ablayla yaşamaya mecburum. Çünkü o benim kardeşimin annesi. Yani babamdan bana kalan tek emanet onlar. Ama sen Zehra ablaya katlanamıyorsun bile. Güneşi ayaklarımın altına sersen ne olur ki?
Songül. Songül.
Bu da oldu sayılır.
Benimki de bitti sayılır.